Merhabalar herkese. iki Nisan iki bin yirmi Merkan Citir ben. İlk videomu izlememiş olanlar olabilir. Ee, ilk videomda Almanya'daki Türklerin korona ile nasıl baş edebildiğini veya buradaki durumun ne olduğundan kendi gözlemlerimden bahsetmiştim. Hiçbir bilimsel veriye dayandırmadığım gözlemlerden bahsetmiştim. Ve o videoda sigorta sektörünün, danışmanlık sektörünün bu koronavirüsten nasıl etkilendiği konusunda biraz değinmiştim. Ve, e, sektörümüzün, bizim hizmet sektörümüzün ne şekilde etkilendiği hakkında ikinci bir video çekmek istediğimden de bahsetmiştim. Şu an o videoyu çekmek istiyorum. E, aşağı yukarı iki haftadır, on on beş gündür diyelim, e, müşteri kabulü sağlamıyoruz büromuza, ofisimize. E, hem müşterilerimizin, hem halkın sağlığı, hem kendi sağlığımız, hem ailemizin sağlığı ve virüsün yayılmasının yavaşlatılması veya virüsün insanlara bulaşmasının zamana yayılması için biz de sosyal sorumluluk alarak bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Ne kadar verebiliyoruz, veremiyoruz. Tabii ki burası tartışılır. Çünkü hiç kimse bu virüsün veya bu salgının bu şekilde boyutlar alabileceğini hazırlıklı değildi. Pandemiler hazırladı devletler, daha önceden vardı belki planlar ama bu büyüklükte e, bir izolasyon kimse beklemiyordu bence. Ben şahsım adına beklemiyordum. Şirketler de beklemiyorlardı ve şu an tabiri caizse herkes şaşırmış durumda ve ne yapacağımızı tam olarak da bilmiyoruz aslında. Sürekli olarak her gün online olarak seminerler, e, yeni sistemlerin tanıtımı, teknik olarak sistemlerin e, bu içinde bulunduğumuz krize uyarlanması konusunda sürekli eğitim alıyoruz. Bunu tabii ki pratiğe dönüştürmemiz de gerekiyor. Ee, asıl zorlandığımız yer bu eğitimin, e, insanlarla birebir görüşmeden yapılacak olan danışmanlık hizmetinin pratiğe dönüştürülmesinde bir problem var. Şöyle ki onu da şu şekilde açıklamak istiyorum. Meslektaşlarımın yüzde doksan doksan beşi, iddialı bir rakam, call center'da, yani telefonla satış yapan bir merkezde çalışmadığımız için e, nasıl anlatayım? Online satış yapmak için altyapımız ve eğitimimiz yok. Alışkanlığımız zaten yok. Söylediğim gibi e, bizim sektörde insanlarla birebir temas halinde olduğunuz için telefonda ya da online satış yapmak gibi bir alışkanlığımız olamadığı için, olmadığı için şu an asıl bu değişimde zorlanıyoruz biz.
Bu geçiş süreci birazcık sürecek gibi görünüyor. Tabii ki insan her şeye alışır. E, fakat her insanın da alışma süresi biraz farklıdır. E, birkaç gün içinde olabilecek bir şey değil. Şirketler de bunun farkındalar. E, sigorta şirketi ismi yine vermiyorum. E, yine farkındalar ve ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ve e, elemanlarının e, müşterilerine alışık oldukları hizmeti vermeleri için ellerinden gelen teknik, maddi ve psikolojik olarak desteklerini sürdürüyorlar. Bu konuda sigorta şirketime teşekkür ediyorum ki diğer sigortalar da aynı durumdadır diye düşünüyorum. Sigorta diyorum çünkü sektörüm bu olduğu için, iş dalım bu olduğu için sigortadan bahsediyorum. Diğer iş dallarını kısa kısa belki başka videolarda anlatabilirim ama kendi iş dalımda konuşmayı şu an tercih ediyorum ki konumuz zaten benim iş dalım. Hizmet sektörü, kredi danışmanlığı, sigorta danışmanlığı ve emlak danışmanlığı. Bunların hepsi birebir müşteri görüşmesiyle yapılabilecek ve sonuç alınabilecek, başarı elde, elde edilebilecek e, konular. İşte zorlandığımız yer, yine tekrar ediyorum, birebir müşteri görüşmesi yapamadığımız için zorlanıyoruz. Ee, şu an portföyümüzdeki müşterilerimize hizmetimizi sürdürüyoruz. Hasar danışmanlığı olsun veya devam eden sigortalarıyla ilgili e, herhangi bir soruları olduğunda bunlara cevap verebiliyoruz. Önceden de yapabiliyorduk bunları. E, yeni müşteri kazanımında biraz sıkıntı söz konusu. Kendimden pay biçiyorum. Tanımadığım bir sigortacı ile herhalde telefonda bir sigorta alışverişi yapmazdım diye düşünüyorum. Çoğu insan da böyle düşünüyordur diye bir hisse kapılıyorum ki haklı da olabilirler bu konuda. Ne olacağını bilmiyoruz. Ee, bir de işin diğer boyutu var. İşe yeni başlamış, eğitim almaya çalışan arkadaşlarımız da var. Ee, onların şu an e, gidip katılabilecekleri bir seminer sunulamıyor maalesef. Bunların hepsi e, internet üzerinden online olarak yapılmak durumunda. Online insanlara bunu öğrete, öğretebilirsiniz. Fakat yeni başlayan elemanlar, çalışma arkadaşlarımız bunu pratiğe dönüştüremedikleri zaman öğrenilen şeyler çabuk unutulabilir diye düşünüyorum. Onun için bu sürecin çok çabuk geçmesini diliyorum. Sadece bizim e, iş dalımız için değil, bütün insanlar, bütün insanlık için çok çabuk e, geçmesini diliyorum ve normal yaşama tekrardan dönmeyi istiyorum. Ben her gün ofisime gelmeye çalışıyorum. Daha doğrusu geliyorum. O ritmi kaybetmek istemiyorum. E, ritmi kaybetmediğim zaman umut da yaşıyor.
Ofiste yalnız <laughs> olmak da sıkıcı biraz. E, müşterilerimiz yine arıyorlar sağ olsunlar. <laughs> Çok teşekkürler hepsine. Ben de elimden geldiği kadar e, uzaktan, e, ellerini sıkamadan, bir kahve ikram edemeden de olsa kendilerinin sorularına cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi bu bir süreç. Bu sürece de alışacağız. Ee, daha uzun sürsün istemiyorum. Yani her iş dalını etkiledi. Bizi de etkiledi. Bireysel görüşme istiyorum. Ben e, müşterilerimle birebir görüşmek istiyorum. Onların yüzüne bakmak istiyorum canlı olarak. Onlar benim yüzüme baksınlar istiyorum. Onlara bir kahve ikram etmek istiyorum. Eskisi gibi olsun istiyorum. Ee, ne zaman olacak onu da bilmiyorum. Asıl sıkıntı bu galiba. Bu biraz üzüyor ki söylediğim gibi iki hafta, on gün, on beş gündür müşteri görüşmelerini tamamen kapattık ofisimizi. Ama asıl şimdi Nisan ayında bunun etkilerini biz anlayacağız. Çünkü Mart ayında tam olarak etkilememişti. Yine müşteri görüşmeleri yapabiliyorduk. Ee, henüz bu kadar önlemler alınmamıştı. Şu an sokağa çıkarken bile dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, haklı olarak önlemler alındı. Her ülkede olduğu gibi Almanya'da da alındı bunlar. Nisan, Mayıs, Haziran bu önümüzdeki süreç zor geçecek gibi görünüyor. Hmm. Bunu da en iyi şekilde ya da en az hasarla atlatmaya çalışacağız. Müşterilerimizin hepsinden anlayış bekliyorum. Onlara dediğim gibi elimden ya da bütün arkadaşlarım adına konuşayım. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sigorta, finans danışmanlığı konusunda e, uzaktan yapılabilecek her türlü hizmeti, alışık oldukları hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Sunacağız, bunu yapacağız, bunun üzerinde duracağız. Ama bu e, şöyle söyleyeyim kendi adıma, tamamen bir telefon ya da online danışmanlığa geçsin istemiyorum bizim sektörümüz. E, çünkü sosyal bir sektör bizim sektörümüz. En baştan beri sürekli tekrar ediyorum bunu. Birebir görüşmemiz lazım bizim insanlarla, insanların da bizimle. Ee, internet üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Belki bir gömlek alırsınız, beğenmezseniz geri yollarsınız ama e, sigorta, finans danışmanlığı detay gerektiriyor. Ne yaptığınızı bilmeniz gerektiriyor. Ha, bu konuda bir parantez açayım. E, sigorta konusunda şayet e, Sorularınız olursa eğer e, yazabilirsiniz yorumlara. Herhangi bir sigorta veya finans konusunda e, bir video çekilebilir istekleriniz doğrultusunda. Eğer böyle bir istek gelirse izleyenlerden siz takdir edin. O konuda da elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Sorularınıza cevap vermeye çalışırım. Hiç sıkıntı değil benim için. Ee, önemli olan birlik beraberliğimizi kaybetmeyelim. Bu zor günlerde birbirimize destek olalım. İş sahipleri olarak bizler, sizlere sunduğumuz hizmet sahibi olarak bizler ve hizmeti alan sizler, tüketici olarak siz bizi, biz de sizleri anlamamız gerekiyor. Ee, ve ancak bu şekilde kenetlenip birlikte bu günleri aşabiliriz. Siz olmazsanız biz, biz olmazsak da siz olamıyorsunuz maalesef böyle. Böyle olduğu da güzel. <laughs> Birbirimizi bu konuda desteklememiz gerekiyor. Bilemiyorum daha ne söyleyebilirim. Unuttum mu? Onu da bilmiyorum. Ama e, gerektiği takdirde yeni bir video daha çekebilirim bu konuda. Sizden gelecek olan istekler de benim için önemli. Arzu ederseniz herhangi bir e, finans konusunda, sigorta konusunda bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Almanya için söylüyorum bunu. E, çünkü Almanya'daki sistemi ancak bilebiliyorum. Diğer ülkeler için soracağınız sorulara belki e, yüzeysel cevaplar verebilirim veya veremeyebilirim. Sistemi tam olarak bilemediğim için. Ama Almanya için e, sigorta ve finans konusunda e, sorularınızı alabilirim. Hiç benim için sıkıntı değil. Bu beni mutlu eder. Şimdilik bu kadar diyorum. Görüşmek üzere ve e, ilk videomda söylediğim gibi bu koronanın e, bize kattığı tabirlerden bir tanesi. Telefonu kapatırken sağlıkla kalın, sağlıkla kal diye bir tabir kullanmaya <laughs> başladım ben. Hepiniz sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Sadece sağlık diliyorum. Gerisini kafamıza takmamaya çalışalım. Birbirimize destek olalım. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.